Alo. Alo. Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz Radyo Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben Bursa'dan Nagihan. Nagihan. E, geldiğinizde Hanım. de görüşmüştük. İki oğlum vardı. Hı -hı. Bursa sporlu. Hatırlarsınız resimlerimiz falan da var. <laughs> Hatırlıyorum. Buyurun. Hı -hı. E, ben şöyle kısa, yani çok uzun bir hikaye, çok kısaca anlatmak istiyorum. Buyurun. E, 13 yıl önce eşimle evlendim. Ee, çok e, inançlı bir ailede büyüdüm Yalnız eşim böyle çok rahat Çok sosyal Gerçekten Allah'a çok inanmayan e, Vazifelerini yerine getirmeyen Birisiydim hmm. ee, Ama e, çok dua ettim Onun için her namazımda Namaz kıldığım zamanlarda bile benimle dalga geçiyordu ee, Sonra Hamile kaldım Oğlum yani Erkek olduğunu öğreneceğimiz zaman Oğlan olmasını hiç istemedi. Kardeşini şehit kaybetmişti askerde. O yüzden hmm. hiç erkek olmasını istemedi. Ben işte niye erkek falan çok tepki gösterdi. Allah Allah. Ben dedi e, onu nasıl askere göndereceğim falan dedi. Sonra e, bu arada hani oruç da tutmuyor, namaz da kılmıyor, işte oruç beni sarsıyor falan. Ben oğlum dünyaya geldi. Oğlumun sahili yoktu doğduğunda, Bedensel engelli olarak dünyaya geldi. Hımm. O doğduğu zaman dedim ki yani ilk söylendiği zaman doktora askere göndermeyeceksin dedim. Çok istedim. Allah'ta da senin istediğini yerine getirdi dedim. Of. Of. Ondan sonra e, onda enteresan değişiklikler görmeye başladım. E, Ramazandı oruca başladı. Hay Yalnız e, bir ay oruç tuttu. Bayram günü işte yemekte bir duble işte içki koymamı istedi. Ben dedim ki 30 gün boşuna aç kaldım. Şimdi hepsi gidecek yaptığın ibadetin. O içkiden bir yudum aldı. Al bunu dök lavaboya dedi. Ve ondan sonra bir daha içki ağzına sürmedi. Hay maşallah. Sonra e, Ömre'ye gidelim mi dedi bana. Hiç yaşamayan bir insan. Dedim ki yani oranın vazifeleri var tamam gidelim ama ya olsun dedi, bakarız dedi, gezeriz belki vazifeleri de yaparız dedi. Ömre'ye gittik, çok kısa süre kaldık, 7 gün kaldık. Geldik, e, inanılmaz bir değişiklik başladı onun hayatında. E, özel bir şirkette çalışıyordu, namaz kılmalarına izin vermiyorlardı. İşte ben şirketten ayrılacağım, istifa edeceğim falan filan. Ee, inanın bütün geçmişte kılmadığı namazların internetten listesini çıkarttı, gece sabahlara Allah. kadar namaz kılmaya başladı kazalarını. Ee, sonra şirket bir şey başlattı, yani sanki o kadar gönülden istemiş ki istifa edenlerin tazminatlarını ödeyeceğiz diye iki aylık bir süre verdiler. Allah Hemen istifasına verdi ve biz İstanbul'da yaşıyorduk, Bursa'ya dönüş yaptık memleketimizden. Ee, döndüğümüzde hacca inanılmaz bir değişiklikti yani sakal bıraktı yani cübbeyle sarıkla kılmaya başladı sürekli namazda inanamıyordum çünkü ben hep şey diyordum ya Allah'ım en son o kalsa yine de iman etmez herhalde diyordum. Evet. Sonra bir e, Ramazan yine bu benim son sigaram dedi ve sigarayı bıraktı. Elhamdülillah. Sonrasında e, hacca gitmek istiyorum hacca gitmek istiyorum hacca da gittik elhamdülillah. ...ya inanılmaz bir teslimiyetti... ...haçtan geldik... ...on gün sonra... E, ...ileri derecede kanser olduğunu öğrendik... ...doktorlar... asla yaşamayacağını... ...en fazla iki ay ömrünün olduğunu söylediler... E, ...o çok inandı... ...ben dedi bugüne kadar... ...hayatın tatlısını <laughs> yedim... ...şimdi acısını yiyorum elhamdülillah dedi yine de... İnanılmaz bir teslimiyet vardı... ...ve sekiz ay... 8 ay sonra kaybettik. Allahu Şimdi dört buçuk sene oluyor. Ya diyorum ki ben onun kadar belki de iman etmedim. Yani hep onu hep diyordum inanmıyor. Ama gerçekten benden daha kuvvetli bir imanla Rabbine teslim oldu Abla duman ettin bizi ya. Vallahi perişan oldum. Billahi perişan. Şimdi iki oğlum var. Bir tanesi 3 yaşında ve çok o engelli doğan oğlum. Bu sene üçüncü hatimini bitirdim. Çok gerçekten o da yaşayan bir evlat. Babasına çok güzel hediyeler veren bir evlat. Elhamdülillah Allah inşallah öyle daim eder evlatlarımı. Yani evet. sizlerle paylaşmak istediğim en büyük dönüm noktası bence onun hayatıydı. Ya benim abla, hayatımda. Bak, abla bak bir şey diyeceğim. Bazen birini alırsın karşına evet. anlat, anlat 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 oku oku anlatamazsın. Ama evet. şu senin yaşadığını anlatman o kadar değerli ki dinleyen evet. bir başkası bundan sayfalarca kitaptan alamayacağı himmeti, hikmeti, güzelliği aldı. Aldı sen rahat ol. Gerçekten. Ama sana şunu söyleyeyim, Allah senin kocanı sevmiş. Evet. Vallahi sevmiş. 8 yıl sadece bir aradaydık ama 80 yıla değerdi onun. Cık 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 yani elhamdülillah yalnız evlat da maşallah adı ne delikanlının Erhan Yağız. Erhan Erhan maşallah Erhan Erhan da özel bir kulu inşallah ya ablacığım üçü de öyle yetişiyor elhamdülillah ben maşallah. sadece evlatlarımın profesör olsun ya da işte böyle amaçlarım yok sadece Allah'a Rabbine kul olsunlar yalnız ben... buradan ben aklıma bir şey geldi sohbeti buyurun. noktalayacağız diğer hatta bir dinleyicimiz daha var Hı -hı, buyurun sizin anlattığınızda bir şey daha var siz eğer nefsinize uysanız da boşanmak isteseniz evet. boşanırdınız. Ben çok, Kim bilir, çok bakın Çok ağladığım geceler oldu ama. Bakın e, neler olurdu neler ama o sabır o metanet sizin hiç ummadığınız bir insanın ne hale gelmiş yani... Allah tabii eşin de hayırlısını versin, evladın Öyle. da hayırlısını versin. Öyle. Çok teşekkür ediyorum, hürmetler, saygılar, Rica selamlar. Ederim. Ama programınız adına da gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, geçen gün bir bayan aramıştı, ondan çok etkilendim ben. Ee, oğlunun beyninde destoplamıştı falan, kurban kesmekten bahsetti. Evet. Ve ben çok büyük hayıflandım bu olayı duyduktan sonra. Niye hiç kurban kesmek aklımıza gelmedi dedim kendi kendime. Evet. Buna çok dikkat etmiyoruz. Çocuklarımız hastalanıyor, eşim için. Niye hiç kesmek aklıma gelmedi diye çok hayıflandım. Gerçekten çok güzel bir program yapıyorsunuz. İnsanların unuttuklarını ya da eksikliklerini tamamlıyorsunuz. Evet. Çok teşekkür ederim. Rica Rabbim ederim. yar ve yardımcınız olsun. Bizde bir Yolunuz şey yok. Her daim açık olsun. Sağ olun. Program sizinle güzel. Programı Sağ güzel Sağ kılan Allah sizsiniz. Hoşça kalın. Sağ olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Allah. Allah.